فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Ahzab kaçıncı ayetti? Efendim? Şimdi Nahil, bak numarasına 16. sure. Kur'an okuduğun zaman kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Şimdi kara kelimesinin anlamı toplamaktı biliyorsunuz. Biraz sonra biraz detaylı anlatmaya çalışacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i zihninize toparlayacaksınız, anlamaya çalışacaksınız. Bu insanın yaptığı en hayırlı işlerdendir. Şeytan da Nahil suresi 98. ayetmiş. Kur'an okuduğun zaman Allah'a sığın diye. İşte kara toplamak. Kur'an da o zihinde toplanan ayetler bütününe verilen isimdir. Kur'an okuduğunuz zaman en hayırlı işi yapıyorsunuz. Yani çünkü o anlamları zihninize toparlıyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz ve uygulayacak bir prensip, bir emir ya da yasak çıkarıyorsunuz. Bu en hayırlı işe şeytan mutlaka vesvese karıştırmak isteyecektir. İşte Allahü Teala diyor ki Kur'an okuduğun zaman taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Kur'an-ı Kerim okurken besmele çekmek gerekmez. Sadece bu emirdir bize verilen. Euzubillahimineşşeytanirracim'dir. Besmele yok. Besmele surenin başında zaten varsa onu da çekersiniz. Dolayısıyla eğer Fatiha suresini baştan okuyacaksanız Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dersiniz. Şundan dolayı surenin başında var. Onun için okursunuz. Ama baştan okumuyor da aradan bir yere okuyorsanız Euzubillahimineşşeytanirracim, İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum diye okumaya devam edersiniz. Şimdi bizim Türkiye'de avuzunun arkasından besmele çekmek adet olmuştur. O bizim adetimizdir. Yani asıl yapılması gereken o değil. Avuzu çektikten sonra doğrudan Kur'an okumaya devam etmektir. Sure başı ise zaten ilk okuyacağınız besmeledir. Değilse hangi ayetse onu okuyacaksınız. İşin esası bu.
Eûzu billahi mineşşeytanirracim'in manası ne? Eûzu ben sığınırım. Billahi Allah'a sığınırım. Mineşşeytanirracim taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. İşte hacılar bugün bitirdiler şeytan taşlamayı, dün bitirdiler. Her hacca giden bir kere ömründe bir kere olsun şeytanın sembolik de olsa taşlıyor. Eminim ki şeytan gerçek manada orada taşlanıyordur. Zaten Allahü Teala neydi? Uhruc fe inneke racim. Kâle fahruc minha fe inneke racim. Hicr suresi 34. ayette çık oradan sen racimsin, sen taşlanacaksın diyor. Bu şeytan taşlamayı, bu demek ki bir taşlama olayı olacak. Bunu da biz hacda yapıyoruz. Taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Çünkü Allahü Teala elimizdeki Kur'an-ı Kerimlerin 287. sayfasında İsra suresinin 65. ayetinde şöyle diyor. İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Kullarım üzerinde senin bir yetkin yoktur. Ve kefâ bi rabbike vekîlâ, vekil olarak Rabbin yeter. İşte bununla bağlantılı olarak düşündüğünüz zaman Cenab-ı Hakk'ı kendinize vekil ediyorsunuz. Allahü Teala sizi koruyor. İşte o zaman Allah'a şeytanın şerrinden sığınarak işe başlıyorsunuz.